Psikiyatrik ilaçların bilinen, beklenen yan etkileri vardır. En sık görülenler doktorunuz tarafından sizlere söylenecektir. Siz de kullanmaya başladıktan sonra bu yan etkiler sizde de görülüyor mu diye takipte olabilirsiniz. İlaçların kullanım süresi ilaca devam edip etmemeye hekimin değerlendirmesiyle birlikte karar vermek en doğrusudur. Şöyle ki bazen kar zarar hesabı yapmak gerekir. İlacın tedavi etkinliğiyle yan etkilerini bir teraziye koyup tartmak gibi, hani klinik değerlendirme böyle bir şey. Bunları hekim değerlendirmek zorundadır. Sizlerle de paylaşacaktır tabii ki artısını eksisini. Birlikte karar alarak bir sonraki adımı planlayabilirsiniz. Yan etkiler eğer tolere edilemez düzeydeyse hekiminiz tabii ki ilaç değişikliği yoluna gidebilir. Psikiyatrik ilaç seçiminde doktorların dikkat ettiği bir diğer konu da ilaç etkileşimi. Birden fazla ilaç kullanan hastalar için önerilecek ilacın kullanmakta olduğu ilaçla etkileşimine bakılır ve birbirinin etkisini bozmayacak şekilde ilaçlar tercih edilir ya da doz ayarlaması yapılır. İlaç kan düzeyi ölçümleri de bu noktada bize destek sağlamakta.